Kaan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gündem Fenerbahçe. Gündemde de en çok konuşulan konulardan bir tanesi Acun Ilıcalı. Sezon başında Ali Koç, ilerleyen dönemlerde Mourinho'nun açıklamaları ve son olarak Acun Ilıcalı'nın önce basın toplantısı ardından Beyaz TV'de yaptığı konuşmalar. Acun Ilıcalı'nın yaptığı açıklamaları yerinde mi yoksa yersiz mi buluyorsun? İlk sorum bu.
Şimdi valla bir mikro bir makro düzeyde ben bakayım bu meseleye. Mikro düzeyde baktığım zaman tabii zaten sosyal medyada falan çok fazla paylaşılıyor. Yani kaba tabirle mat olduğu anlar da var Acun Ilıcalı'nın. Doğru söylediği, yani söylemesi gereken şeyleri söylediği, doğru noktaya parmak bastığı anlar da var, konular da var. Bunlar zaten ortada. İçerik ve Acun Ilıcalı'nın şu an konuşuyor olması biraz mikro. Biraz daha büyük ölçekte düşünmeye çalışıyorum ben bu konuyu. Bunun bir strateji olduğunu düşünmek istiyorum. Muhtemelen de öyledir. Yani Acun Ilıcalı Fenerbahçe'nin as başkanı şu anda. Fenerbahçe'nin as başkanı diye sürdüreyim ben konuşmayı. Öyle anmak istiyorum. Beyaz TV'ye çıkacağından elbette ki Ali Koç'un da yönetiminde, hadi sadece Ali Koç'un diyelim, haberi vardır, onayı vardır. Sanki burada bir Fenerbahçe medya anlamında daha sahneye çıkmayı ve bunu daha bir strateji bağlamında yürütmeye çalıştığını ben düşünüyorum. Yani çünkü Fenerbahçe'nin başarılı olduğu zamanlarda her zaman gündemi Fenerbahçe belirler. Belirlemek zorundadır. Şimdi de sanki Fenerbahçe gündemi belirlemeye çalışıyor bence. Çünkü gündemi belirlemezsen özellikle bizim gibi bir futbol ikliminde gündem seni belirliyor. Geçtiğimiz yıllarda da Fenerbahçe bunun sorununu çok yaşadı. Gündem belirlendi, Fenerbahçe içinde sürüklendi. Şimdi gündemi belirlemeye çalışıyorlar diye düşünüyorum. Doğru. Bunu çok doğru buluyorum. Çünkü şartlar şu an bunu gerektiriyor. Yani Acun Ilıcalı'nın söyledikleri vesaire, yani kişisel olarak itirazlarım olabilir. Hoşlanmadığım anlar, hoşlanmadığım cümleler. Ta hani bazen futbolcu Nesyri ile alakalı söylediği zaten hani derbiden sonra ve sonrasında da işte yani hoşlanmadığım cümleler oluyor ama hani kişisel bakmayayım ben bu meseleye. Biraz daha yukarıdan okuyunca öyle görünüyor.
Peki yöntemi söyledi. Fenerbahçe'nin iletişim dili nasıl olmalı sence?
Benim kişisel olarak istediğim, <laughs> yani benim Fenerbahçe'ye yakıştırdığım iletişim dili bu değil. Asla bu değil. Ama bu şekilde iletişim kurmadan gündemin içerisinde sürüklenecekse Fenerbahçe, yakın vadeli iletişim planı için bunu yapmak zorunda. Bu da işin profesyonel tarafı, işin mantıklı mantığın konuştuğu taraf yani. Çünkü uzak kalamıyorsan eğer belli jargonlardan, o zaman birazcık oyunu ona göre oynamak gerekiyor. Oynamazsan yine ezilirsin çünkü.
Benim fikrime göre Fenerbahçe sahaya konsantre olduğu zaman bu takımı yenebilecek kimsenin olduğunu düşünmüyorum. Sence Fenerbahçe sahaya konsantre olabiliyor mu?
Evet, ya Fenerbahçe'nin sahaya konsantre olamadığını zaten söylemek için alim olmaya gerek yok. Öyle hiç hani olamıyor demeyeyim, gerçekten olamıyor zaten, bu göz önünde. Ama bundaki faktörler ne? Kişisel yorum yapabiliriz bununla alakalı. Evet, önceki senelerden devam eden saha dışındaki meselelerle uğraşmak, eğer burada takımı bundan ayırıp devam edilmeye çalışılıyorsa bu bahsettiğim iletişim stratejisiyle güzel, daha etkilerini hemen görmeyiz. Sahaya konsantre olamayışının altında bence Mourinho'nun Yerleştirmeye çalıştığı sistem, oynatmaya çalıştığı oyun da var. Oyuncuların bocaladığını, maç içerisinde kısa dönemlerde ve uzun dönemlerde zorlandıklarını, önceki senelerde özellikle geçen sene formda olan oyuncuların bu sene neredeyse kaybedilme noktasına geldiğini görüyoruz. Konsantre olamıyorlar sahaya. Yani konsantre olunursa belki evet yenemeyecek takım yok ama zaten mesele konsantrasyon yani onu sağladıktan sonra birçok takım başarılı olabilir.
O zaman konuyu sen açtın, sormak durumundayım bu konuyu. Solda Maxim'in, sağda Tadic'in olduğu denklemde Szymański'nin yerine İrfan Can'ı değerlendirebilir miyiz?
Yani Coşkun abi, Szymański'nin yerinde İrfan Can bence olmaz. Yani Szymański bile o verilen görevde zorlanıyor. Yani çünkü pres yapması isteniyor, kovalaması isteniyor vesaire. O bulunduğu alanda bir 10 numara gibi oynadığını düşünmüyorum zaten ben Szymański'nin. Yani İrfan Can'ın oynayabileceği yer yine yani Tadic'in yerinde oynayabilir. Biraz daha o sıkışıklıktan dışarı çıkarmak gerekir. Ama İrfan Can'ı kaybetmemek lazım. Özellikle geçen seneyi gördükten sonra ben çok büyük İrfan Can hayranı olmadım hiçbir zaman. Ama hem zaman içinde İrfan Can'ın yükselen aidiyet duygusu takıma karşı hem de yaptığı görevler Fenerbahçe için onu önemli bir figür haline getirdi diye düşünüyorum.
Peki şunu sormak istiyorum sana. Sezon başında umduğun Fenerbahçe ile ligin 5'te 1'lik bölümü geride kaldı. Bulduğun Fenerbahçe nasıl?
<laughs> Vallahi ben Fenerbahçe için ummayı Ali Koç'un ilk başkan seçildiği sene bıraktım. O yüzden sezon başına da bir şey ummuyordum. İster istemez aklıma sürekli artık felaket senaryoları gelmeye başlıyor ki ben de Fenerbahçe topluluğu için bir örneğim bu konuda. Öyle görüyorum kendimi. Kendi üstümden bir incelemeye gidince bir şey umamaz hale geliyoruz. Geldik. Hadi yine olumlu tarafından bakarsak yani Mourinho'nun evet gelmesi falan beni bir ümitlendirmişti. Çok iyi futbol beklemiyordum. Özellikle ilk başlarda ama etkili futbol bekliyordum. Yani etkili futbol örneklerini de gördük son maçlarda yer yer. Ama taze bir travma diyeyim. Galatasaray maçı var hala belleğimizde. O yüzden tabii umum Fenerbahçe'yi şu an hala görmüş değilim. Hani şu andan beni şu an belki bir şeyler umabiliyorum. Bu enteresandır. Şu an bir şeyler umuyor olmamın sebebi de Mourinho'nun ısrarcı olması. Oynatmaya çalıştığı şey de ısrarcı. Bocalamak istemiyor. Devam ediyor Mourinho. Bir bildiği vardır diyorum. O yüzden sanki yavaş yavaş umutlar yeşermeye başlıyor içimde.
Buradan En-Nesyri'ye geleceğim. Mevcut performansıyla, yani 19,5 milyon euro bonservis ve atılan bir gol. Mevcut performansıyla değerlendirildiğinde En-Nesyri olmamış bir transfer mi?
Bunu söylemek için erken. Yani sezon sonunu bekleme taraftarıyım ben. İki açıdan bekleme taraftarıyım. Hem işin maddi tarafıyla alakalı değerin ne kadar kaybedileceği ya da kazanılacağı ile ilgili. Diğer taraftan da çok fazla baskı kurmamak lazım. Ne kadar faydalı olursa Fenerbahçe o kadar. Çünkü ihtiyacımız var En-Nesyri'de. Beklenti de çok yükseltmemek lazım. Evet, fiyat bu beklentiyi yükseltiyor. Bende de yükseltti. Artık ama şöyle bir durum oluyor işte bu yani bizim genel psikolojimizle alakalı belki. Her pozisyon kaçırdığında, yani ayağına her top geldiğinde, her pozisyona girdiğinde bir hayal kırıklığı yaşayacağız diye bakıyoruz adama. Artık o noktaya geldik. Ya böyle baktıkça da onun bizi tatmin etmesi de iyice zorlaşıyor. Hani çıkıp böyle 5-6 maç arka arkaya gol falan atması lazım ki Fenerbahçeliler artık ondan mutlu olsunlar ya da Fenerbahçeliler değil sadece bütün basın ondan mutlu olsunlar. Ya biraz beklemek gerekiyor ben. Çünkü geçen seneki çok iyi performans sunan oyuncular bile bu sene zaten sahada yoklar yani.
Kaan, şimdi Türkiye'de iş dünyasının bir numarası Fenerbahçe'de başkan. Türkiye'de medyanın devi Fenerbahçe'de as başkan. Dünyada futbolun devlerinden bir tanesi yedek kulübesinde Fenerbahçe'nin hocası. Saha içinde böyle bir figür var mı Fenerbahçe'nin ya da olması gerekiyor mu?
Saha içinde yani Bu bahsettiğin gömleği giyebilecek bir figür ya da giymesi gereken bir figür var mı bilmiyorum. Yani çünkü farklı bir bakış açısı bu. Genellikle böyle yapılardan da sorun çıkar. Sahada öyle birisi yok tabii ki. Yani Alex olsa Alex derdim falan. Hani o oturmuşlukta içeri girdiği zaman herkesin böyle nefesini tutacağı kişi yok. Ama oyun anlamında belki ben Sofyan Amrabat'tan çok ümitliyim. Şu açıdan da birazcık o söylediğin sorunun cevabına yerleştirebiliyorum. Mesele ağırlığını koymaksa Amrabat şu an bayağı bir ağırlığını koyuyor bütün maçlarda. Çok sorumluluk alıyor. Yani henüz birkaç maç oynamış olmasına rağmen sadece bana değil herkese de bunu söylettiriyor. Fred'i unutturuyor neredeyse artık. Çünkü onun dahil olması Fred'in oyun içi etkinliğini ister istemez değiştiriyor. Hani o kadar üstüne düştüğümüz Fred'i bile unutturuyorsa biraz saha içinde. Hani o soruya tam belki karşılık olmayacak ama ağırlık anlamında aday Sofyan Amrabat bence.
Peki şu anda milli aradayız. Önümüzde bir Samsunspor maçı var deplasmanda. Ertesinde de Manchester United gelecek Kadıköy'e.
Evet.
Öngörün ne bu iki maçla ilgili?
Yani Samsunspor maçının kazanacağımızı düşünüyorum. Manchester United maçında her sonucu açık olduğunu düşünüyorum açıkçası. Onu da kazanabiliriz. Beraber de kalabiliriz. Yani o maçı kaybedeceğiz gözüyle bakmıyorum ben. Özellikle Mourinho için de o maç çok önemli. Daha farklı bir motivasyon olacak takımda. Oyuncular için de farklı bir motivasyon olacak. İçeride de umarım tribünün doğru ve güçlü baskısının olması gerekiyor. Yani geri gelmişken belirteyim. Yönetimin tribünle alakalı da bazı tasarruflara ve iyi idareye gitmesi gerekiyor ben Fenerbahçe için kesinlikle.
Galip gelindiğinde bir ivme yakalanacağını söylüyorsun.
Evet, çok kritik Fenerbahçe. Yani olumlu bir süreç yaşanacaksa Fenerbahçe için şu iki belki üç maç. Yani Trabzon var galiba United'dan sonra.
Bodrum var. Hı hı.
Bodrum var, Trabzon o önümüzdeki 5 maçlık süreçte var. O 5 maçlık süreç çok kritik Fenerbahçe için. Matematiksel olarak değil, psikolojik olarak.
Kaan, bu arada en çok konuşulan konulardan bir tanesi de Osayi'nin durumu.
Evet.
Ne diyorsun?
Valla içeriden aldığım bilgiye göre Osayi kalmaya daha yakın. Kız arkadaşı İngiltere'de kalması gerekiyor. O yüzden çok böyle söylentiler çıktı haklı biçimde. Ama Osayi kalmak istiyor Fenerbahçe'de. Büyük ihtimalle kalacak. Öyle görüyorum ben. Kalması da lazım. Yani çünkü Osayi gibi bir adamı almak isteseniz bir harcayacağınız para herhalde 10-15 milyon euroyu bulur en az. Diğer taraftan İrfan'la da ilgili sözleşme konuları çok dönüyor ortalıkta. Yine aldığım bilgiye göre İrfan da Fenerbahçe'ye devam edecek.
Kaan, iyi ki geldin.
Teşekkür ederim abi.